İyi dersler sevgili arkadaşlar. Kolay gelsin. Herkese iyi çalışmalar. Bugün yeni bir ünitedeyiz. Ünite başlığımız denklem ve eşitsizlik sistemleri. Bu dersimizde sadece sayfa 189'daki bu 8 soruyu çözeceğiz. Şimdi alıştırmamızın ilk sorusuyla başlayalım. X kare eksi y kare ve x eksi y belli ise çözüm kümesini bulunuz demiş. Çözüm kümesinde önce x sonra y'yi yazıyoruz. Buradaki x ve y değerlerini bu şekilde gösteriyoruz. Şimdi iki kare farkını hatırlayalım. İki kare farkı özdeşliğimiz neydi arkadaşlar? X kare eksi y kare eşittir x eksi y çarpı x artı y'dir. Bunu şöyle bir yıldızlayalım. O zaman buraya getirip x eksi y çarpı x artı y yazabiliriz. Eşittir 72. Alttaki ifadede denklemde x eksi y'miz 6 verilmiş. Dolayısıyla buradan x artı y'yi bulabiliriz. Her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde 12 olur. Alttaki denklemi direkt yazalım şöyle. X eksi y'miz de 6 diyelim. Burada iki bilinmeyenli bir denklem sistemi oluştu. Yok etme metodunu uygulayabiliriz. Taraf tarafa alt alta toplarsanız x'ler 2x yapar, y'ler gider. 12 artı 6'dan 18. Dolayısıyla her iki tarafı 2'ye bölerseniz x değerimiz 9'dur. Peki ne demiştik? Y'yi de bulmamız gerekiyor demiştik. Burada x gördüğüm yere 9 yazarsam y değerimi de bulabilirim. 12'den 9 çıktı 3. Yani çözüm kümesi 9,3 olacak şekilde böyle gösterilir. İkinci sorumuzda yine denklem sisteminin çözüm kümesi sorulmuş. 3x artı y'miz 19, 6x kare eksi xy eksi y karemiz de yine 19. Şimdi burada çarpanlara ayırma var. Bakın bu 6x kareyi hangi iki sayının çarpımı olarak yazabiliriz? Önemli olan bu. Ya 6x'e x deriz veya 3x'e 2x. Peki 3x'e 2x'i bir deneyelim. Peki eksi y kare neyle neyin çarpımı? Artı y ve eksi y. Peki bunların yeri farklı olursa sonuç değişir mi? Buna bir bakalım. Şimdi burada çarptığımda 3xy geldi mi? Evet. Çapraz çarptığımda eksi 2xy geliyor mu? Geldi. Toplarsanız xy. Bu ortanca terimi veriyor mu arkadaşlar? Vermiyor. Burada bakın eksi xy yazıyor. Dolayısıyla şuradaki eksi y artı y kabulü yanlış oldu. Yani ne olması gerekiyor? Artı y eksi y. Tekrar deneyelim. Çarp 2xy çarparsan çapraz olarak eksi 3xy. Bakın ne oldu? Eksi xy ortancayı verdi. Burası eksi xy.
Yani özetle burası nasıl yazılır? 3x artı y çarpı 2x eksi y. Şimdi burada bir dikkat etmemiz gereken husus şudur. 3x ile y yan yana olduğu için önce bunu yazarız. Şu şekilde çapraz olarak 3x eksi y'yi buraya yazamayız. Burası 3x eksi y, bu da 2x artı y gibi yazarsak sonuç çok farklı olur. Buna dikkat edelim. Üstteki denklemde 3x artı y'miz 19 demiş. Dolayısıyla yerine yazarsanız 19'lar sadeleşir. 2x eksi y değerim de 1 gelir. Şimdi iki tane denklemim oldu. 3x artı y 19, 2x eksi y değerim de artı 1. Yine yok etme metodunu uygularsanız taraf tarafa topladığımız zaman y'ler gider. 5x eşittir 20. Yani her iki tarafı 5 ile sadeleştirirseniz x değerimiz de 4 gelir. Çözüm kümesi dediğine göre y de bulunması gerekir. Peki x yerine 4 yazacağım. Peki burada mı yazayım, burada mı? Fark etmez. İkisinde de x yerine 4'ü yazabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Üsttekinde artı olduğu için ben üsttekileri tercih ediyorum genellikle. Eksilerden uzak durun. Eksiler çünkü hata sebebidir. 3 kere 4 12. Y eklersem 19. Dolayısıyla y değerim de 7. Bu ikisini de şu şekilde yazabilirsiniz. Süslü parantez, normal parantez, içerisinde de x ve y'yi sıralı şekilde. Önce x sonra y. Hocam önce y sonra x olsa olur mu? Hayır. Bu şekilde değil. Önce x'i sonra y'yi yazarız. Üçüncü sorumuzda da yine çözüm kümesi sorulmuş. Burada yok etme veya yerine koyma metodu uygulayabiliyor muyuz arkadaşlar? Taraf tarafa topladığımızda x veya y'ler gitmiyor. Dolayısıyla yok etme metodunu uygulayamayız. Şimdi alttaki ifadede x y eşittir eksi 4 demiş. Y'yi şu şekilde her iki tarafı x'e bölerek yalnız bırakabiliriz. Peki hocam bu ne işe yarar? Şimdi de sıra geldi yerine koyma metoduyla ilgili bir soru çözmeye, değil mi? Y gördüğüm yere eksi 4 bölü x yazacağım. X kare artı eksi 4 bölü x'in karesi. Buradan da x kare artı 16 bölü x kare eşittir 10 gelir. Şimdi payda eşitleyelim öncelikle. Bunu x kare ile, bunu 1 ile, bu gizli 1'i de yine x kare ile eşitleyebiliriz. Buradan x üzeri 4 artı 16 bölü x kare gelir. O da eşittir 10 x kare bölü x kare. Amacım nedir? X kareleri götürmek. Peki x üzeri 4 artı 16'nın yanına şu x kareyi de sol tarafa alabilirim.
Peki burada çarpanlara ayrılabilir mi? X üzeri 4, x kare çarpı x kare veya x küp çarpı x'tir. Şöyle başlayalım. Çarpınca 16, toplayınca eksi 10 yapan değerler var mı? Eksi 8 ve eksi 2 tam da bu şartları sağlar. Yani buradan x kare eksi 8 çarpı x kare eksi 2 eşittir 0 diyoruz. Yani x karemiz 8 olabilir veya x karemiz 2 olabilir. Buradan da x'imiz kök 8 veya eksi kök 8'dir. Sonrasında burada da x'imiz artı kök 2 veya eksi kök 2 olabilir. Peki y değerleri nasıl olur? Bakın y değeri eksi 4 bölü x'miş. X'e 2 kök 2 verdiğimizde y'miz eksi 4 bölü 2 kök 2'dir. Sadeleştirdiğimizde 4 ile 2 sadeleşir. Eksi 2 bölü kök 2 veya eksi kök 2 gelir. Yani çözüm kümesini yazarsanız 2 kök 2'ye eksi kök 2. Peki hocam burada x yerine eksi 2 kök 2 versem bu yıldızda ne olur? Y değeri eksi 4 bölü eksi 2 kök 2. Eksiler ve ikiler sadeleşirse 2 bölü kök 2. Paydamızda kök 2 genellikle sevmediğimiz bir durumdur. Kök 2 ile 2'yi sadeleştirirseniz kök 2'dir. Yani x eksi 2 kök 2 olduğunda y'miz artı 2 kök 2. Peki diğer bir durumda x kök 2 veya eksi kök 2 demiştik. Yine bu yıldızda x gördüğüm yere kök 2 yazıyorum. Kök 2 yazdığımda bakın pay ve paydayı sadeleştirmek durumu yok burada. Ne yapıyoruz? Kök 2 ile genişletiyoruz. Eksi 4 kök 2 bölü 2'dir. Yani eksi 2 kök 2. Dolayısıyla diğer bir çözümümüz kök 2 virgül eksi 2 kök 2. Son olarak bu yıldızımızda x gördüğümüz yere eksi kök 2 yazıyoruz. Eksi 4 bölü eksi kök 2. Uzatmayalım, yukarıdakinin sadece işareti değişti. Artı 2 kök 2 gelir. Yani x yerine bu değeri yazdığımda sonuç 2 kök 2 geldi. Gördüğümüz gibi 4 farklı değerden oluşan çözüm kümesi bu şekilde elde edilmiş olur. Dördüncü sorumuzda bir tane parabol ve bir doğrunun tek bir noktada kesiştiğinden bahsetmiş. Çözüm kümesi tek elemanlı olduğuna göre teğetlik vardır ve delta yani diskriminant değerimiz sıfırdır demiştik. Ekstradan bu ikisinin kesiştiği noktayı grafik çizerek de belirtiniz demiş. Şimdi parabolümüzle başlayalım. Y'yi yalnız bıraktığımızda x kare eksi 4x artı 6 olur. Sonrasında bu da y eşittir 2x artı n doğrusu. İki tane yıldızımız var.
Şimdi burada arkadaşlar grafiği çizmek için bize neler gerekir? X'e 0 verip y'yi, y'ye 0 verip x'i bulabiliriz. X'e 0 verdiğimizde y değerimiz 0'ın karesi 4 kere 0 artı 6'dan 6 gelir. Yani 0'a 6 noktasından geçiyor. Bir de ne vardı? Tepe noktası. Tepe noktasını nasıl buluruz? R eşittir eksi b bölü 2a'dan. B yerine eksi 4, a yerine 1 yazdım. Tepe noktasındaki apsis değeri 2. Burada getiriyorum. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. Yani 4 eksi 8 artı 6. Yani ne bulduk? Tepe noktası 2'ye 2 olan ve A noktasından geçen bir parabol. Şöyle şuraya bunu tutturalım. Ne dedik? Şu şekilde geldi ve 6'dan geçti. Tepe noktamda 2'ye 2 oldu. Sonrasında devam edelim arkadaşlar. Şu kısmı birazcık daha sivri yapayım. Bize birazdan lazım olabilir. Şöyle yapalım. Buradan geldi. Şu şekilde bir parabol diyelim. Devam edelim ve neyi bulacağız? Y eşittir 2x artı n'deki n'i arıyorum. Şimdi her ikisinin birbirine eşit olduğu durumda diskriminant değerini bulabiliriz dedik. Bu yıldızları birbirine eşitlerseniz x kare eksi 4x artı 6 eşittir 2x artı n gibi. Tüm ifadeyi sol tarafa atarsam şöyle bir eşitlik oluyor ve sağ tarafta hiçbir şey kalmaz. Şimdi geldik delta b kare eksi 4ac'ye. B yerine eksi 6, sonrasında bu artı değil, burası eksi olacak. A değerim gördüğümüz gibi 1, C değerim de en sondaki 6 eksi n. Buradan 36 eksi 4 çarpı 6 eksi n eşittir 0 gelir. Buradan düzenlerseniz n değerimiz eksi 3 gelecek. Yani şurası y eşittir 2x eksi 3 olacak şekilde. Peki ikisinin kesiştiği nokta neresidir? Bunu da bulalım, soruyu bitirelim. Şimdi arkadaşlar yıldızları birbirine eşitlerseniz x kare eksi 4x artı 6 ve 2x eksi 3 olduğunu görürüz. Hepsini sol tarafa atarsanız da eşittir 0 olur. Burası x eksi 3'ün parantez karesi. Dolayısıyla x değerim 3'tür. X'e 3 verirseniz, bakın ne dedik? Şu y eşittir 2x eksi 3 için veya diğerinde x'e 3 verirseniz y değerim de 2 kere 3 eksi 3'ten 3 olur. Yani bizim aradığımız kesişim noktası 3'e 3 olacak şekilde.
Peki doğrumuzun grafiğini çizmedik. Doğrunun grafiğini de çizelim. Şöyle yapalım. Şu kısmı önce doğruyu yerleştirelim. Sonra da az önce bulduğumuz parabol grafiği. Şu an herhangi bir hata yok. Doğrunun grafiğinde arkadaşlar şu şekilde x'e 0 verdiğimde y eksi 3 olacağı için şuralardan geçecek. Evet, şöyle bir doğru olacak. Parabolümüzü de şöyle getirelim. Evet. Kesiştikleri noktaya ne diyorum arkadaşlar? Şurası 3 olacakmış. Ardından burası da 3 olacak. K noktasında kesişti. Burası da 6 dedik. Sonra ucuna da y eşittir 2x eksi 3. Şuraya da K noktası diyebilirim. Sorumuza şu an herhangi bir eksiğimiz yok. Yani ne yaptık? Hem cebirsel olarak x'leri, y'leri, n'leri bulduk. Denklemleri bulduk. Ortak bir çözüm yaptık. En sonunda da ortak K noktasını bu şekilde belirtmiş ve grafiğimizi de çizmiş olduk. Beşinci sorumuzda denklem sisteminin sadece çözüm kümesi istenmiş. Şimdi üstteki ve alttaki denklemde y'leri yalnız bırakalım öncelikle. Y'yi yalnız bırakırsanız y eşittir x kare eksi 4x artı 6 olur. Alttakinde de y yalnız kalırsa 2x eksi 2. Çözüm kümesi demek ikisinin birbirine aynı x ve y'de bir k noktasında ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Kesişmesi demektir. Veya iki tane nokta veya sıfır nokta bilmiyoruz. Dolayısıyla bunları birbirine eşitlerseniz y'lerden şu şekilde bir eşitlik gelir. Hepsini sol tarafa atarsanız x kare eksi 6x artı 8 eşit 0. Çarpımları 8, toplamları eksi 6 yapan sayılar eksi 4 ve eksi 2'dir. Yani bu neye dönüştü? X eksi 2 çarpı x eksi 4 eşittir 0. Dolayısıyla x değerimiz 4 veya 2'dir. Herhangi birinde fark etmiyor hangisi olduğu. Üstteki veya alttaki. Birinde x'e 4 veya 2 değerlerini deniyoruz. 4 ve 2 değerlerini deneyelim. X'e 4 verirseniz 2 kere 4 8, 6 gelir. X'e 2 verelim. Aynı denklemde. Y eşittir 2 çarpı 2 4. 2 çıkarırsanız 2 gelir. Yani x'e 4 verdiğimde 6, 2 verdiğimde 2 değeri geldi. Dolayısıyla çözüm kümesi 4'e 6, 2'ye 2, C şıkkıdır. Peki burada neden alttaki denklemde yerine yazdık? Üsttekinde de yazsanız sonuç kesinlikle değişmez. Çünkü ortak bir çözüm elde ediyoruz. Ama kolay olsun diye kareli değil de normal 2x eksi 2 şeklinde derecesi 1 olan denklemi kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar.
Altıncı sorumuzda yok etme metodunu kullanıp x ve y'leri bulacağız. Peki bunu nasıl anladım? Bakın burada eksi 2x kare var aşağıda, eksi 2y kare var aşağıda, artı 1y kare var. Aşağıdaki ifadeyi 2 ile genişletirseniz ne olur? 2x kare artı 2y kare eşittir 12. Şimdi bunu görmeyelim. Taraf tarafa hepsini toplarsanız y kareler gider. 3x kare 2x kare toplanırsa burası 5x kare olur. 13 artı 12'den de 25 gelir. Demek ki x karemiz 5. Buradan x değerim artı kök 5 veya eksi kök 5 gelir. Şimdi üstünü karalamış olduğum denklemi tekrar yazıyorum. X kare artı y kare eşittir 6. X yerine kök 5 verirseniz arkadaşlar 5 artı y kare eşittir 6 olur. Y değerim karesi 1 olduğu için artı 1 veya eksi 1. Yani ne oldu? Çözüm kümesini yazmaya başlarsanız kök 5 için artı 1 veya kök 5 için eksi 1 değerleri buldunuz. Sonra eksi kök 5 için buraya yazalım. Eksi kök 5'in karesi artı y kare eşittir 6. Bakın y kare eşittir 1. Y'miz yine artı 1 veya eksi 1. Yani ne oldu? Az öncekinin aynısı, sadece x'in işareti değişti. Eksi kök 5'e 1, eksi kök 5'e eksi 1. Bu şekilde 4 elemanlı bir çözüm kümemiz bulunmuş oldu. 7. sorumuzda yine çözüm kümesini bulun ve grafik üzerinde de çizerek gösterin demiş. Şimdi gördüğümüz gibi ikisinde de x kareler var. Yani iki tane parabolüm var. Birinci parabolde y'yi yalnız bırakırsanız x kare eksi 4x eksi 5. Burada y'yi yalnız bırakalım. Eksi x kare artı 10x artı 11. İki parabolü de çiziyoruz arkadaşlar. Şimdi önce çizelim. Sonra bunların hangi kümelerde, hangi noktalarda kesiştiklerini bulalım. Şimdi burada mesela parabolü çizmek için ne yaparız? Önce kollar yukarı mı aşağı mı? Bakın kolları yukarı doğru çünkü x karenin önündeki sayı artılı. Sonra arkadaşlar tepe noktasını bulabiliriz. Tepe noktası r virgül k'ydı. R'miz eksi b bölü 2a'ydı. R'miz 2. Peki buradaki k'yı nasıl buluruz? X'e 2 vererek. 4 eksi 8 eksi 5. Yani eksi 9 gelir. 4, 8, evet doğru yaptık. Tepe noktası da o zaman 2'ye eksi 9 olacak. Peki eksenleri kestiği noktaları bulabilir miyiz? X, x çarpımı eksi 5. Bakın burası da artı 1 olacak ki toplamları eksi 4 olsun. Buradan da x eksi 5 çarpı x artı 1 gibi düşünülebilir. Yani x eksenini 5'te ve eksi 1'de keser.
Peki y'yi 0 eşitlediğimizde x'leri bulduk. X'i 0 eşitlesek neyi buluruz? Y'yi buluruz. 0 kare 4 kere 0 eksi 5. Şu an gerekli olan her şeyi ne oldu? Bulmuş olduk. O zaman şuraya getirelim. Bir tanesinin grafiğini çizelim. X 0 iken y'miz eksi 5 olacak. Yani şuradan geçecek. Sonra eksenleri eksi 1 ve artı 5 ile kesecek. Burası eksi 1. Şöyle burası da artı 5 gibi. Tepe noktasını söylemiş miydik? Bakın tepe noktası da 2'ye eksi 9. Şurasına 2 derseniz aşağısı eksi 9 olacak şekilde bir tepe noktası var. X'e 0 verdiğimde de y'miz de eksi 5'ti. Burası orijin, y ve x diyoruz. Sonra arkadaşlar diğerine geçebiliriz. Burada x'e 0 verip y değerini bulabiliriz. X'e 0 verdim. Y eşittir 0'ın karesi 10 kere 0 artı 11. Yani 0'a 11'den geçecek. Peki sonra tepe noktası ve y eşittir 0 için bir şeyler yapabilir miyiz? Ona bakalım. Burada x'e 0 verdim. Y'yi 11 buldum. Tepe noktasından ilerliyorum. R'miz eksi b bölü 2a'dan 5 gelir. X yerine 5 yazdığımızda da eksi 25 artı 50 artı 11'den 36 olur. Yani tepe noktası 5,36 olacak şekilde. Peki arkadaşlar burada y'yi 0 eşitleyip x'i nasıl bulabiliriz? Bir de ona bakalım. X'e 0'a eşitlemiyorum. Y'yi 0'a eşitliyorum. Eksi x kare artı 10x artı 11. Her iki tarafı eksiyle çarparsanız x kare eksi 10x eksi 11 eşit 0. Buradan da çarpımları eksi 11, toplamları eksi 10 yapan değerler bunlardır. Yani burada ben neyi buluyorum? X eksi 11 çarpı x artı 1. Yani x değerlerim 11 ve eksi 1 olacak şekilde. Bunun da grafiğini çizelim. Şimdi arkadaşlar burada şunu silelim. Burası biraz eğri oldu. Normal kendi çizgimizde yapmayalım. Evet, x ekseni ve y eksenini şöyle tekrar çiziyorum. Ne demiştik arkadaşlar? Bakın tepe noktası 5'e 36 olacak. X ekseninde 0 verdiğimizde y'miz 11 olacak. X eksi 1 için y 0 olacak dedik. Şu şekilde geçiyoruz. Burası 11. Burası eksi 1 olacak ve x'e 0 verdiğimizde y'miz 11 oldu. Şurası 11. Evet, ikisi de 11 çıktı. Şimdi bu iki tane grafiği birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu iki grafiği birleştirirken şu bir numaralı grafikte bakın eksi 1'de kesiştiğini görüyoruz.
Bu arada arkadaşlar ikisinin ortak çözüm kümesini de bulmamız gerekiyor. Ortak çözümü de bulursak soru bitecek. Nelerin ortak çözümünden bahsediyorum? Bakın burada bir yıldız var. Bir tane yıldızımız da burada var. Yazalım. X kare eksi 4x eksi 5 eşittir. Eksi x kare artı 10x artı 11. Hepsini sol tarafa atıyorum. 2x kare eksi 16x eksi 16 eşit 0. Eksi 14x daha doğrusu. 2 ile sadeleştirirseniz bu şekilde bir ifade çıkıyor. Bu da çarpanlara ayrılır. Eksi 8 ve artı 1 gelir. Buradan x eksi 8 0 derseniz x 8 olur. X artı 1 0 derseniz de eksi 1 olur. Dolayısıyla bu şekilde gelecek. Artı 8'den şu şekilde geçtiğinde arkadaşlar bir A ve B noktasında kesişmiş olacak. Dolayısıyla burası orijin x, y. Eksik bir şeyimiz var mı? Kolları yukarı doğru olan denklemde parabol grafiğinde arkadaşlar herhangi bir hatamız yok. Tepe noktası 2'ye eksi 9 olacak şekilde şuraya eksi 9 diyelim. Burası da 2. Burada x'e 0 verdiğimizde y'miz eksi 5'ti. Dolayısıyla şuraya eksi 5'i kondurabiliriz. Şöyle biraz aşağıdan geçerse daha güzel olur. Grafiğimiz tamamdır o zaman. Bu dersimizin son sorusunda arkadaşlar yine denklemin çözüm kümesi sorulmuş. Yine yok etme metodunu uyguluyoruz. Bakın 3y kare var, eksi y kare var. Bunu 3 ile genişletiyorum. 3x kare eksi 3y kare eşittir 9. Ne oldu? Burayı kaybettim ve iki tane denklem haline yine getirdim. Y kareler gitti. 4x kare eşittir 25. 4x kare 25 ise x kare 25 bölü 4'tür. Karesi 25 bölü 4 yapan değerleri yazıyorum. Birisi 5 bölü 2, diğeri eksi 5 bölü 2. Şimdi alttaki silmiş olduğum denklemi tekrar yazarsam x kare eksi y kare eşittir 3'tü. X karemiz 25 bölü 4 dedik. Y kareyi bilmiyoruz zaten. Y kareyi diğer tarafa atarsanız 25 bölü 4 eksi 3. Yani 13 bölü 4 gelir. Karesi 13 bölü 4 olduğuna göre y'miz artı kök 13 veya eksi kök 13 bölü 2 olacak. Şurası y. Eksi kök 13 bölü 2. Benzer şekilde x'e eksi 5 bölü 2 verelim. Yine aynı denklemde yazalım. X kare eksi y kare eşittir 3. X karemiz 25 bölü 4 dedik. Y kare eşittir 3 diyorum. Aynı az önceki olduğu gibi arkadaşlar benzer şekilde y karemiz yine 13 bölü 4. Yani y dediğimiz artı kök 13 bölü 2 veya eksi kök 13 bölü 2. Hepsini bulduğumuza göre çözüm kümesini yazabiliriz. Önce x'i yazıyoruz. Bakın x'i 5 bölü 2 bulduğumuzda y ne oldu?
Ya artı ya da eksi kök 13 bölü 2. İkisini de ayrı ayrı yazıyorum. 5 bölü 2 eksi kök 13 bölü 2. Sonra diğer x'e geçiyorum. Eksi 5 bölü 2 içinde yine aynı değerler kök 13 bölü 2 ve eksi kök 13 bölü 2 geldi. Gördüğümüz gibi 4 farklı nokta bulduk. Sayfa 189'un arkadaşlar bu şekilde sonuna geldik. Diğer alıştırmalarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.